Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çokgenler ve açılar. Hepinizin yalvardığı hocam artık ne olur geçelim anlamadık dediğiniz konuya geldik. Şimdi çokgenler ve açılar. İlk başta açılarla bir başlayalım. Açı ortay dediğim şey ne? Başlangıç noktası açının köşesi. Yani neresi? Şurası. Açı zaten neydi? İki ışının arasında kalan yere ben açı diyorum. Burası bir açı. Başlangıç noktası açının köşesi olup açıyı iki eş parçaya bölen ışına ben açıortay diyorum. Örneğin burası 60 derece olsun. Bu açı 60 derece. Ben buna bir açıortay çizmek istiyorum. O zaman nedir? Açıyı ortadan ikiye ayıracak bir ışın çiziyorum. O zaman ne oldu? 60'ın yarısı. Burası 30 derece. Burası da 30 derece oldu. Ben buna açıortay diyorum. Tekrar ediyorum. Neymiş? Açıyı iki eş parçaya ayıran ışına açı ortay diyorum. Peki bu açı kaç dereceydi? Biliyorsunuz dik olduğu için 90 derece. Ben buna açı ortay çizmek istersem ne yapıyorum? Ortadan bir ışın çiziyorum. İki eş parçaya ayırıyorum. 90'ın yarısı nedir? Burası 45 derece. Burası 45 derece şeklinde açı ortayı bulmuş oluyorum. Peki bana diyor ki A, B, C bu nedir? Bu açının ölçüsü demek. Bu da hangi açı olduğu demek. A, B, C açısının ölçüsü. A, B, C açısının ölçüsü nedir? 80 derece. Ben buna bir açıortay çizeyim. Şuradan bir tane açıortay çizdim. Artık buralar kaç derece oldu? Mesela buraya da D diyelim. A, B, D. A, B, D açısının ölçüsü artık kaç derece oldu? 80'in yarısından 40 derece şeklinde gösteriyorum. Bu gösterimler önemli, unutma. Peki DBC açısı ne oldu? DBC açısının ölçüsü de yarısı olduğu için burası da 40 derecedir. Anlaştık mı? Peki demiş ki DEF açısının ölçüsü 110 derece. Şimdi burası 110 dereceymiş. Ben buna bir açıortay çizersem eğer buraların her biri 110'un yarısından dolayı buralar 55 derece olur. Peki şöyle bir soru sormuş. Demiş ki yanda verilen şekilde BD açıortay. Bu tip sorularda ilk başta soruya bakıyoruz. Bize ne vermiş, bizden ne istiyor? İlk önce geometri sorularında bunu yapmamız şart. Demiş ki BD açıortay. BD açıortaymış. Yani açıortay dediyse hemen aklımıza ne geldi? Açıyı iki eş parçaya böldü demek. Bana diyor ki ABC açısı kaç derecedir? Şimdi ABD açısı 20 derece ve BD açıortay. O zaman burası da kaç derecedir? 20 derece. O zaman artık ABC açısı 20 ile 20'nin toplamında ne oldu?
40 derece. Açıortay dediğim şey bu. Geldik. Aynı düzlemdeki 3 doğru. Şimdi benim elimde 3 tane doğru var diyelim. Bunlar nedir? Bu D1 doğrusu böyle gidiyor. D2 doğrusu böyle gidiyor. Bu da D3 doğrusu. Bunlar birbirini hiçbir şekilde kesmiyorsa, bakın bu böyle, bu böyle, bu böyle. Bunların hiçbir yerde kesen noktası yok. Bunlar birbirine paralel doğrulardır ve paralellik işareti de iki çizgi yan yatmış şekilde gösterilir. Peki bu üç doğru bir noktada kesişebilir. Örneğin bu böyle gidiyor, bu böyle gidiyor, bu da bu şekilde gidiyor. Bunların bir tane ortak noktası var. Şurası ortak noktası. Üçünü de kesen nokta. Bu doğrulara ben noktadaş doğrular diyorum. Bunlar birbirine bir noktada kesiyor çünkü. Peki 3 tane doğrum var yine. Bu bu şekilde, bu bu şekilde, bu da bu şekilde gidiyor. Bakın ne çıktı ortaya? Bir üçgen çıktı. Bu doğrulara ben üçgen oluşturan doğrular diyorum. Anlaştık mı? Bu şekilde üçgen oluşturuyorlar. Peki iki tane doğrum var. Bu iki doğru birbirine paralel. Ben bu iki doğrunun üzerinden bir de şu şekilde gidecek bir doğru gösteriyorum. İki noktada bunu ne yaptı? Kesti. Bunlara da bu doğruya ben bu iki doğruyu kesen doğru diyorum. Bu da kesen doğrudur. Çünkü iki noktayı da herhangi bir noktada kestiği için kesen doğru dedim. Bunları bu şekilde gösterdik. Şimdi geldik önemli konulara. Ters açılar. Şimdi burada bir doğru, burada da bir doğru var. Ben diyorum ki bu doğru nereye bakıyor? Şuradaki açı nereye bakıyor şu açı? Bu tarafa bakıyor. Bu açı ne tarafa bakıyor? Bu tarafa bakıyor. Doğru muyum? Bunlar birbirine ters açılardır. Bu bu tarafa, bu bu tarafa bakıyor. Bunlar birbirine ters. Ve ben şunu diyorum. İki ters açı, karşılıklı iki ters açı birbirine eşittir. Yani bu ters açı 50 derece ise karşısındaki ters açı da 50 derecedir. Tekrar ediyorum. Ters yöne bakan ters açıların ölçüsü birbirine eşittir. Bunu unutmuyorsunuz. Peki şimdi bir de şöyle bakalım. Buralara 50 derece dedik. Örneğin misal ben buralara 50 derece dedim. Şimdi diyorum ki burada bir doğru var. Bir doğrunun ölçüsü şöyle bir doğru var. Bu doğrunun ölçüsü kaç derecedir? 180 derecedir. O zaman bu doğruda şuraları kapattık artık. Şu doğruda burası 50 derece ise buraya ne kalıyor? 180'e tamamlayan 130. Burası 130 ise burası da 130 derecedir diyebiliyoruz. Peki şöyle bir örnek var. Yine böyle ters açılar var. Bu tekrar bu tarafa bakıyor. Bu bu tarafa bakıyor. Ben dedim ki zıt yöne bakan ters açılar birbirine eşittir. O zaman burası 30 derece ise burası kaç derecedir? 30 derecedir. Birbirine eşittir. Peki bu bir doğru.
Doğrunun ölçüsü kaçtır dedik? 180. Burası 30 derece ise buraya ne kalıyor o zaman? 150 derece. Peki burası 150 derece ise ters açılardan dolayı burası da kaç derecedir? 150 derecedir. Bunu unutmuyorsunuz. Geldik Z kuralına. Burası çok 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 önemli. Şimdi biz demin bura ne demiştik? Kesen doğru demiştik. Doğru mu? E ve D birbirine paralel. Doğrular birbirine paralel. Ve ben bunların üzerinden geçen ikisini de kesen bir doğru çizdim. Şimdi diyorum ki iç açılar nelerdir? Bu iki doğrunun dışını kapattım. İçinde kalanlar bunun iç açılarıdır. Yani A, B, C, D bu doğrunun iç açılarıdır. Peki dış açılar neler? İç açıları kapatırsam geriye kalanlar da dış açılardır. Peki iç ters açılar neler? İç ters açılar. Şimdi biz ne demiştik? Bakın B ne tarafa bakıyor? B buraya bakıyor. Peki baktım D bu tarafa bakıyor. Ters değil yani kesişebilir. A bu tarafa bakıyor olabilir ama B buraya giderken bunun tersi olan açı hangisidir? C'dir. O da buraya bakıyor. Yani biri buraya, biri buraya bakıyor. Bunlar birbirine terstir. O yüzden içte de olduğu için B ve C birbirine iç ters açılardır. Peki başka var mı? Evet var. İçeride A ve D kaldı. A bu tarafa bakıyor. Buraya, D de buraya bakıyor. Bunlar da birbirine ters ve içeride gördünüz. Bunlar da içeride. O zaman A ve D de birbirine iç ters açılardır. Peki dış ters açılar neler? Bunları kapattık. Şimdi F buraya bakıyor. G yukarı bakıyor. G de buraya bakıyor. O zaman F ve G birbirine dış ters açıdır. Peki baktım bir tane daha var dışta. E bu yukarıya bakıyor. H buraya aşağıya doğru bakıyor bu açıda. O zaman bunlar da birbirine E ve H dış ters açılardır. Anlaştık. Peki yöndeş açılar neler? Yöndeş. Bakın zaten şekillerin nereye baktıklarını göstermiştik. B aşağı çapraza bakıyor. Bununla aynı bakan hangi açı var? H. O da aşağıya çapraza bakıyor. O zaman B ve H yöndeş açılardır. Peki başka ne var? B ve H dedik. O zaman F çapraz yukarı, D de çapraz yukarı bakıyor. O zaman F ve D de birbirine nedir? Yöndeş açıdır. F ve D. Başka neler var? Bakın A çapraz aşağıya bakıyor. G de çapraz aşağıya bakıyor. İkisi de bu tarafa bakıyor. O zaman A ve G de yöndeş açılardır. Geriye ne kaldı? Bakın E bu tarafa çapraz yukarı bakıyor. C de bu tarafa doğru bakıyor. O zaman E ve C de birbirine yöndeş açılardır dedik. Peki biz buna hocam neden Z kuralı diyoruz? Z nerede ben göremedim diyorsanız eğer hemen çiziyorum bakın. Hop geldim. Hop buradan da geldim. Buradan da geldim. Bu bir Z kuralıdır. Gördünüz mü Z'yi? Bu yüzden buna Z kuralı dedik.
Şimdi bir de C ve roket kuralı var. Bu roket kuralına kalem ucu da deniyor. İlk önce şu C'ye bir bakalım. Bakın neden C diyoruz hocam? Bu C nerede? İşte C tam olarak burada. Buna ben C kuralı diyorum. İstersen bu şekilde çizerim, İstersen bu şekilde çizerim. Bunlar C kuralına uygundur. Peki bunun kuralı ne? D1 ve D2 birbirine paralel olmak zorunda. D1 ve D2 eğer birbirine paralelse ve bir C şekli oluşturmuşsa eğer, bu A açısıyla B açısının ölçülerinin toplamı 180 derece eder. Örneğin şöyle bir örnek verelim. Hocam nasıl yani? D1, D2. Burası da 30 derece olsun. Burası X. Bu X açısı kaçtır diyorum. Bakın gördünüz. Dedim ki hatta D1 ve D2 de birbirine paralel. D1 ve D2 birbirine paralel ve bana X açısını soruyor. Ne dedik? Buradaki açılar, yani bu açıyla bu köşedeki açının toplamı 180 derece olmak zorunda. 30'la bu X açısını toplayınca bana 180 dereceyi vermek zorunda. O zaman X nedir? 180'den 30 çıkarsa X 150 derecedir. C kuralı bu. Peki roket kuralı, yani bazı yerlerde bu kalem ucu kuralı da geçiyor. Neden? Çünkü bakın burada gördünüz, hemen başka bir renkle yapalım. Bakın şuradan hop çizdim. Buradan da çizdim. Bakın bu neye benzedi? Bu nedir bir? Roket değil mi abi? Buralarda roket olmaz mı? Vın vın roketi atarsın. Rokete benzediği için roket diyebilirsin. Aynı zamanda ya da kalem ucu. Bakın bunun gibi mesela. Kalem ucu kuralı da deniyor. Peki hocam bu kalem ucunun kuralı ne? Yani bu roketin kuralı ne? Şimdi D1 ve D2 yine birbirine paralel olmak zorunda. Ve burada gördüğünüz iç, şurada var ya roketin içindekiler. Roketin içindeki açıların ölçüsünün toplamı 360 derece olmak zorunda. Yani bu açıların toplamı 360'tır. Bir de şöyle bir kuralım var. Bunları unutmuyorsunuz. Bu roketin dışında kalan açıların toplamı neyi verecek bana? Bu X ve Y'nin dışarıda kalan açıların toplamı ortadaki roketin ortasındaki açıya eşit olmak zorunda. Yani bu X ve Y'nin toplamı bana B'yi vermek zorunda. Şimdi artık şu sorulara bir geçelim. Ne diyor? KL, baktık soruyu okuduk. Geometri sorularında ilk önce soruyu okuyorsunuz. KL MN'ye paralelmiş. Hop, bunu biliyorum. Demiş ki LKM açısının ölçüsü 3x derece ve ne demiş? KMN açısının ölçüsü x olduğuna göre x kaçtır? Yani bana bunu bul diyor. Peki ben burada baktım. İstediğiniz yolu kullanabilirsiniz ama benim direkt gözüme çarpan şu an bir şey var. O da az önce söylediğimiz C kuralı. Bakın C'yi gördünüz mü? Hocam ben göremedim diyorsanız çizdik. Peki biz bunun kuralına ne demiştik bunun?
İçerideki açıların toplamı 180 derece olmak zorunda. Yani 3x ile x derecesinin toplamı 180 derece olmak zorunda. Peki bunun önünde gizli bir 1 var diyelim. 3x ile 1x'i topladınız. 4x nedir? 180 derece. O zaman her iki tarafı 4'e bölüp x'i bulabilirsiniz. Burada 4'ler gitti. 180'i 4'e böldüğünüz zaman x buradan 45 derece olarak buldunuz. Şimdi size küçük bir kopya tarzı bir şey vereceğim. Bu tip sorularda her zaman şunu yapıyorsunuz. Soruyu zaten okudunuz. Demiş ki D1 ve D2 birbirine paralel. He. Eğer paralelse ben buradan uzatıyorum ya bu çizgileri. Buradan uzatıyorum çünkü karşıma bir şey çıkmasını istiyorum ve şu an benim ilk gözüme çarpan bir şey çıktı. Siz de görmüşsünüzdür. Bakın nedir bu? Z kuralı. Buradan bunu gördük. Doğru mu? Peki biz Z kuralında ne dedik? Burası 130 derece ise burası da 130 derecedir. O zaman geriye buraya ne kaldı? Bu bir doğru. Burası bir doğru olduğuna göre burası 130 ise 180'e tamamlamak için burası da 50 derecedir. Değil mi? Bunu da biliyoruz. Peki üçgenin iç açıları toplamı nedir? 180'dir. 50 ile 50'yi topladınız 100. Geriye buraya ne kaldı? 80 derece kaldı. Peki burası da bir doğru. Doğru değil mi? Burası doğru. Burası 80 derece ise 180'e tamamlamak için x kaçtır? 100 derecedir. Şeklinde soruları çözüyorsunuz. Yani buraları uzatarak çok daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Geçtim şu soruya. Şimdi ben yine aynı yöntemle gidiyorum. Buraları çizdim. Ben buraları uzatıyorum arkadaşım. Uzattım. Bakın buraların her yerini uzattım. Şimdi gözümüze çarpan bir şey var mı? Evet, ben şu an gördüm. Mesela burası 100 derece. Burası bir doğru. O zaman buraya ne kaldı? 80 derece. Peki üçgenin iç açıları toplamı kaçtır? 180. Burası 80 derece. Burası 30. Topladınız 110 derece. Buraya ne kaldı? 70 derece. Burası 70 derece oldu. Peki şuradaki ters açıyı görebiliyor musunuz? Şuradaki ters açıyı görebiliyor musunuz? Burası 70 derece ise ters açılarda ne demiştik? Karşısındaki ters açı da ona eşittir. O zaman burası da 70 derece. Hop, benim gözüme tekrar bir şey çarptı. Bakın burada da bir C kuralı gördüm ben. Burası C kuralıysa ne demiştik? Açıların toplamı neydi? 180'e eşit. Yani bu x ile 70'in toplamı bana neyi verecek? 180 dereceyi. O zaman x buradan kaçtır? 110 Derece şeklinde yaptık. Baktım soruya, AB ve EF, AB ve EF birbirine paralel. Şimdi bir sürü karmaşık karmaşık verilmiş ama korkmayın. Yine çiziyorum. Ben uzatıyorum buraları. Uzattım. Siz de bunu yaparsanız çok faydasını görürsünüz. Peki ben bir de buradan bir açıortay çizmek istiyorum şuraya. Açıortay neydi? İkiye bölen. Doğru muyum? Peki. Ben diyorum ki hatta bunu açıortay demeyelim, direkt düz çizgi diyelim. Burada ben bir tane kural gördüm. Bakın siz de gördünüz mü? Şöyle bir Z kuralı gördüm ben. Ne dedik? Burası 50 derece ise burası kaç derecedir? 50 derece. Peki şuraya da ben hatta bir çizgi çizeyim. Şuradan da bir çizgi çizdim. Peki buranın açısı 80 dereceymiş. Burası 50 dediysem şuraya kaç derece kaldı? 30 derece. Peki ben burada bir tane daha Z gördüm. Kendi çizdiğim yerde. Burası 30 derece ise burası kaç derecedir? 30 derece deyip x'in bir tarafını buldum. Burası 30 derece. Şimdi şurada ben bir de bir ters açı gördüm bakın. Burada bir ters açı var. Burası 40 derece ise burası iç ters açıdan dolayı nedir? 40 derecedir. Peki şuradaki, bunu da farklı bir kalemle çizelim. Şurada ben bir tane daha Z gördüm. Siz de gördünüz mü? Burası 40 derece ise burası kaç derecedir? 40 eşittir. O zaman ne oldu x artık? 30 ve 40'ın toplamından kaç derece geldi? 70 derece dedik. Bu şekilde çizerseniz eğer çok daha rahat görürsünüz. Gördüğünüz açıların ortasına çizgi çizebilirsiniz ya da doğruları uzatıp çok daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi geldim. Diyor ki soruya baktım. AB DE'ye paralel, yani bunlar birbirine paralelmiş. Tamam. Diyor ki peki hatta şunu da söyleyelim. Burada ben bir kural gördüm. M kuralı. O ne demek? Şimdi onu göstereceğim. Diyorum ki M kuralı dediğim şey şu. Buradaki açıların, yani şöyle bir M var. Buraya A, buraya da B açısı diyorum. Buraya da C açısı diyorum. Bu A ile B'nin toplamı bana C'yi vermek zorunda. Nedir? Burası 42 derece ise burası nedir? 90. Ne dedik? Burasıyla bu 42'nin toplamı bana 90'ı verecek. Buraya x diyelim. X artı 42 eşittir 90'mış. Arkadaşım o zaman nedir? 90'dan 42'yi çıkartıp bulabilirsiniz. Buradan da ne geldi? X 48 derece deyip direkt soruyu bulabilirsiniz. Bu soruyu videoyu durdurup bir kendiniz yapın. Daha sonra beraber yapalım. Şimdi baktım soruya ben. Burası nedir? Şimdi ben gördüm. Burada direkt benim dikkatimi şu ters açılar çekti. Burası 40 derece ise burası kaçtır?
40 derece dedim. Tamam. Peki burası bir doğru değil mi? Burası bir doğru. Burası 40 derece ise burası kaç derecedir? 180'e tamamlayacak. 140. Ben burada bir kalem ucu kuralı gördüm. Siz de gördünüz mü? Bakın burası bir kalem ucu kuralı. Kalem ucu kuralı neydi? Buraya x diyeyim. İçindeki açıların toplamı neye eşitti? 360'a, yani 140 artı 125 artı x bana neyi verecek? 360'ı. Buradan ne geldi? 265 artı x eşittir 360. O zaman x buradan nedir? Bir çıkartalım bulalım. 95 derece mi? X buradan 95 derece gelmiş. Bu şekilde direkt bulabilirsiniz. Geçtim. Hatta bitti. Tamam. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Şimdi ben size soru atacağım Skype üzerinden. Siz bunları çözeceksiniz. Sonra biz tekrar Zoom programı üzerinden sizinle sorularınızı yanıtlayacağız. Şimdilik dersimiz bu kadar. Hepiniz hoşça kalın.